Merhaba arkadaşlar. Sebzeli kaşarlı omlet tarifi paylaşacağım. Bunun için malzemelerimiz kapya biber, yeşil biber, soğan iri iri doğranmış, tereyağı yarım yemek kaşığı, domates, dört tane yumurtam var, sıvı yağım var, kaşarım var, tuzum var, karabiber ve isteğe göre baharatı artırabilirsiniz. Tencereme öncelikle e, sıvı yağımdan bir miktar koyuyorum. Daha sonra halka halka doğradığım e, soğanları ilave ediyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum hızlı sürede pişmesi için. Ara ara da karıştırıyorum. Evet, soğanın kavrulmasını sağlıyorum. Kavrulan soğanlara ise e, kapya biberle yeşil biberimi ilave ediyorum. Onu da birlikte kavuruyorum. Biberler de kavrulduktan sonra ise üstü küp küp domateslerimizi doğruyoruz ve domateslerimi ilave ediyorum. Ara ara yemeği karıştırıyorum. Kapağını kapatırsam daha kısa sürede tabii pişiyor. Tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz yeterli oluyor. dört yumurtamı iyice çırpıyorum. Ee, yumurtanın içine tuz ve karabiber ilave ettim. Daha sonra tavama geri kalan sıvı yağdan ilave ediyorum. Her tarafını yağlıyorum. Ve e, yumurta yumurtamdan bir kepçe tavaya ilave ediyorum. Yumurtanın bir yüzü e, piştikten sonra üstüne o hazırladığım sebze karışımını koyuyorum. Yumurtamın yarısına koyuyorum. Diğer boş olan tarafını da üstüne kapatacağım. Bol kaşar da ilave ediyoruz. İsteğinize göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Üstüne karabiber serpelim.
Daha sonra da yumurtamın diğer boş olan kısmını üstüne çevirelim. Lezzet vermesi açısından üstüne biraz tereyağı sürüp sıcağıyla erimesini sağlayalım. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.